Şimdi aramızda olmayan çok değerli hocamız Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi İlahiyat Fakültesi öğretim görevlisi Doktor Mehmet Faruk Çiftçi hocam. Buyurun Sayın Hocam.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım. Değerli katılımcılar, değerli dinleyiciler, herkesi en kalbi muhabbetlerimle selamlıyorum Bolu'dan. Neden İbn-i Rüşeyd ve Hariri mukayesesi başlıklı bir tebliğ sunma gereği hissettim. Biraz bundan bahsedeyim, zemin hazırlamak maksadıyla içeriye. Ee, <clears throat> Diyanet İşleri Başkanlığı'nda çalıştığım süreçte, bundan yaklaşık on on beş yıl önce, ee, ki o günleri hayırla yad ederim. Diyanet'in gerçekten bizim yetişmemizde emeği büyüktür. Hasekisiyle, hac umre hizmetleriyle herkesin huzurunda e, şükran borcumu ifade etmek istiyorum. Teşekkür ediyorum yetkililere, ilgililere. <clears throat> E, bu dönemde e, ben e, orada e, görevli olarak bulunduğum esnada e, birçok hacıyla karşılaştım. E, birçok imkanım oldu. E, ve burada benim karşıma e, genel anlamda e, iki tip hacı profili çıktı. Bunlardan birisi e, sürekli e, araştıran, inceleyen, e, eleştiren, e, gördüğü şeylerin arkasındaki illeti, hikmeti ortaya çıkarmaya çalışan hacılardı. E, diğer bir grup ise oradaki ibadetin tadını çıkarmak isteyen, geldik işte ne kadar fazla tavaf yaparsak, ne kadar fazla Ravza ziyareti yaparsak, ne kadar fazla e, burada namaz kılabilirsek, e, bu bizim için e, bir kazançtır, kârdır diyerek e, biraz daha duygusal, e, ağlamaya meyilli, e, daha çok işte kasidelerden, ilahilerden vesairelerden hoşlanan e, bir e, zümre idi ikinci grup. Ben e, Hariri'ye ve İbn-i Rüşeyd'e ve onların görüşlerine baktığım zaman bu iki karakterin e, bu hacılarınkiyle örtüştüğünü, bunlara tekabül ettiğini gördüm. E, bu yüzden onların günümüze, günümüz hacılarına, hacı adaylarına söylemek istediği şeyler olduğunu e, düşünüyorum. E, ayrıca ülkemizde e, Hariri'nin makamatı ile ilgili e, mebzul miktarda çalışma olmasına rağmen e, hac anlamında Hariri'nin Remliye makamesinin e, yani benim gördüğüm kadarıyla e, üzerinde çalışılmadığı, e, aynı şekilde İbn-i Rüşeyd el-Bağdadi'nin e, bugün Arap aleminde oldukça meşhur olmasına rağmen özellikle hayatının son zamanlarını geçirdiği Tunus, e, Cezayir, Mağrip mıntıkasında e, son derece meşhur iken e, ülkemizde e, bilinmediğini gördüm. En azından akademik anlamda bir çalışma yapılmadığını fark ettim ve bu konunun orijinal olacağını düşündüğüm için E, böyle bir mukayeseyi tercih ettiğimi ifade etmek istiyorum. E, süreyi rentable kullanmak adına ben doğrudan Hariri'nin Remliye makamesinden başlamak istiyorum. Ee, ilk önce Hariri'nin kısaca hayatını aktarayım çünkü görüşleriyle hayatı arasında birçok bağlantımız kurulacak. Kasım bin Ali bin Muhammed bin Osman Ebu Muhammed el-Basri el-Hariri, Basra civarındaki Meşan köyünde bin kırk beş senesinde dünyaya geldi ve yine bin yüz yirmi ikide Basra'da vefat etmiştir. E, hac dışında Bağdat'tan ve Basra mıntıkasından çıkmadığını biliyoruz. En azından kaynaklar böyle söylüyor. E, Hariri'nin e, Basra'da yetişmiş olması onun son derece eleştirel bir yapıya sahip olmasını beraberinde getirmiştir diye düşünüyorum. E, çünkü bilindiği üzere Basra son derece kozmopolit bir muhittir. Yani Farslıların, Hintlilerin e, yaşadığı Araplarla beraber e, İslam'ın ilk dönemlerinden itibaren, Basra şehri kurulduktan itibaren kozmopolit bir yapıya sahip olmuş ve eleştirel düşünce burada hakim olmuştur. Mutezile'nin bir kısmı, Ee, bunun yanında Basriyun dediğimiz e, Arap dilinin mutezilileri olarak nitelendirebileceğimiz, her şeyi illete hikmete bağlayan Basriyun dil ekolünün de burada neşet ettiğini söylemeliyiz. E, Kindi gibi filozofların buradan çıktığını e, biliyoruz. Bu anlamda e, Hariri'nin burada e, yetişmesi ve böyle eleştirel bir bakış açısı kazanması gayet normal görünmekte. E, bunun yanında Hariri adı üstünde e, yani Harir'den ipek ticaretiyle e, uğraştığı için e, zengin e, ve müreffeh bir ortamda yaşamıştır. E, bunun yanında e, buna özellikle dikkat çekmek isterim ki e, sahibül haber dediğimiz bir rütbe ile devlet makamlarında çalışmıştır. Yani bugünkü karşılığı istihbarat amirliği ya da istihbarat şefliği oluyor. E, bu anlamda Hariri'nin zaten mesleğinin biraz böyle e, sıkıntılı ortamları görmek, e, onları kontrol etmek, e, onları araştırmak ve onlara çözüm bulmak olduğunu söyleyebiliriz. E, sadece şunu söylemem zannediyorum yeterli olur. Hariri'nin meşhur eserlerinden birisi Durratul Gavvas fi Evhamil Havas'tır ve bunun mukaddimesinde ben bu eseri Arap dilinde ve edebiyatında öne çıkmış, temayüz etmiş, tebarüz etmiş kişilerin e, konuşmalarında ve yazılarında avamın yapmayacağı hataları gördüm. O yüzden onları düzeltmek için bu eseri kaleme almayı düşündüm e, dediğini e, sizinle paylaşmak istiyorum ki bu bize e, artık karşımızdaki şahsın nasıl bir zihin yapısına, beyin yapısına sahip olduğunu e, herhalde çok iyi göstermekte. Buradan e, nereye gelmek istiyorum? Hac ile ilgili Remliye makamesindeki görüşlerine gelmek istiyorum.
E, Hariri'nin e, Remliye makamesi e, onun makamelerinin genel karakteri olduğu üzere Haris bin Hemmam isimli ravinin dilinden ve Ebu Zeyd Es-Seruci isimli kahramanın e, üzerinden anlatılmaktadır. Genelde Hariri görüşlerini makamelerinde bu şekilde e, ortaya koyuyor. Nitekim onun makamelerinde toplumsal eleştirinin de had safhada olduğunu görürüz. Yani rüşvet alanlar, e, efendim ahlaksızlığı meslek edinenler, e, köleleri istismar edenler, e, eğlence merkezine çevrilen yerler, insanlara zulmeden idareciler, kadılar vesaire. Yani Hariri sürekli e, bir şeyleri düzeltme peşindedir. Zannediyorum ki döneminde gördüğü hacılar, hacı adayları e, onun e, gözünden kaçmadı ve bunlarla alakalı bir takım ahlaki zafiyetler e, hissettiğini görüyoruz ki e, bunları Remliye makamesinde ele almış. E, şimdi e, şöyle söyleyeyim, Ebu Zeyd Es-Seruci isimli e, vaizin görüşleri, e, tabii bunlar Hariri'nin görüşlerini yansıtıyor. Cuhfe'de makamenin kahramanı, bu kısa bir hikaye şeklindedir bu makame. Cuhfe'de karşımıza çıkıyor İhrama girecekleri esnada hacıların. Orada bir tepenin üzerine çıkıp vaaz etmeye başlıyor. İnsanları etrafına topluyor. Hacca dair bir bilinçlendirme, bir muhtıra mahiyetinde onların karşısına çıkıp şöyle diyor onlara: siz ne için buraya geldiğinizin farkında mısınız? Nasıl bir işe yöneldiğinin idrakinde misiniz? Ee, nasıl bir işe atıldığınızı biliyor musunuz? اَتَعْقِلُونَ مَا تُوَاجِهُونَ وَاِلَى مَنْ تَتَوَجَّهُونَ اَمْ تَدْرُونَ عَلَى مَنْ تَقْدِمُونَ وَعَلَى مَا تُقْدِمُونَ şeklinde bir muhtıra, yani sanki Hariri burada hac yapmak isteyenlere şunu söylüyor. Yani geldiğiniz yer, yapacağınız iş öyle alelade bir iş değil. Eğer bunun arkasında duramayacaksanız, eğer bu alacağınız vasfı hayatınız boyunca, boyunca koruyamayacaksanız bu işe hiç yeltenmeyin, yol yakınken dönün dercesine bir tavrı var Hariri'nin. E, Hariri'nin e, hac mahiyetinde yaptığı tarif de bizim yani nadir olarak belki karşı, karşılaşabileceğimiz bir tariftir. Muhtemelen hacca yahuccu fiilinin yönelmek, kastetmek anlamından yola çıkarak Hariri e, haccın e, sadece Kabe'ye yönelmek, bunun yanında cömert davranmak, doğruluğu ilke edinmek, iyiliği, doğruluğu kendisine prensip edinmeye çalışmak şeklinde farklı bir şekilde değerlendiriyor. Buradan anlıyoruz ki Hariri bu hac kelimesindeki yönelmeyi artık eski hayatı terk edip yeni bir hayata yönelmek, eskisinden çok daha farklı bir hayata yönelmek mahiyetinde e, algılıyor gördüğümüz kadarıyla hac kelimesini ve haccın tarifini.
Yine Hariri'nin çok rigid, çok marjinal düşünceleri var burada. Su dolu kovalarla abdest almak içinde günahlar, e, günahların içinde yüzerken insanı temizleyemez. Yani günah içinde e, insanlar yüzerken e, orada su dolu kovalarla abdest almaları onları temizlemez. Elbiseleri çıkartmak günah yükünü hafifletmez. İhram giymek haramla hemhal olana fayda vermez. Günah yükünü taşıyor olduğu halde ızdıba yapmak kişiyi kurtarmaz. Halka zulmedip dururken kişinin tıraş olması Cenab-ı Allah'a kurbiyet hasıl etmez. Adaletli olmayan Mina'da kestiği kurbanla kendisini tezkiye edemez şeklinde e, görüşleri var. E, Hariri aynı zamanda e, haccın bitiminde de bir yol haritası çizmektedir. Hacı adayına eğer e, kral bile olacaksa, başına taç bile giydirilecekse tevazu elbisesini asla üzerinden çıkarmaması gerektiğinden ve istikametten ayrılmaması gerektiğinden bahseder. Ayrıca Arafat'la marifet arasında bağlantı kuran Hariri, irfan sahibi olmayanın Arafat'ta saadete ulaşamayacağını söyler. Yine makamla istikamet kelimesi arasında da bağlantı kuran Hariri, makam İbrahim'e bakabilmek için kişinin istikamet üzere olmaya dair bir e, söz vermesi gerektiğinden bahseder. E, görüldüğü üzere Hariri'nin bu eleştirel yaklaşımı diğer kitaplarında da, makamelerinde de, Dürretül Gavvas'ta da gördüğümüz üzere e, hacılara dair bir e, eleştiri mahiyetindedir. E, bunun tam tersine e, İbn Rüşeyd el-Bağdadi el-Vitri'ye gelecek olursak, İbn Rüşeyd'in çok daha derviş meşref, e, çok daha sufi meşrep, e, kendi halinde bir vaiz olduğunu, zaten yurdundan Moğol istilası sebebiyle Bağdat'tan göç etmek durumunda kaldığını biliyoruz bin iki yüz elli sekiz senesinde. E, ülkemizde çok fazla bilinmiyor ama e, Medine-i Münevvere'nin e, mes- mescidinde, mescitte, kıble cihetinde e, Binuri Resulillahi Eşragatid Duna şeklinde başlayan bir kasidenin yazıldığı söylenir ki bu kaside e, Ebu Bekir İbni Rüşeyd'in vitriyatından bir bölümdür. E, bunun dışında mübarek gecelerde terennüm edilen e, vitriye kasidelerini eğer internete arama motorlarına girerseniz vitriyat olarak göreceksiniz ama ülkemizde e, bilinmediğini söylememiz gerekiyor. Yani Arap aleminde e, İmam Busiri'nin kasidesinin etkisini gösterdiğini söyleyebiliriz. Özellikle Mağrip mıntıkasında e, vitriyat dediğimiz kasidelerin yirmi dört kasideden oluşan bir mecmua bu. E, İbn Rüşeyd e, Bağdat'tan bahsettiğimiz üzere e, Mısır cihetine, İskenderiye'ye gider. Büyük ihtimalle Moğol istilası sebebiyle.
Ee, daha önce Nizamiye'de, Bağdat Nizamiyesi'nde hocalık yaptığını biliyoruz. Ee, Şafii fakihi olduğunu biliyoruz. Ee, ve Mısır'da e, İbn Cema gibi meşhur alimlerle, ki İbn Cema o zaman on yedi yaşında genç bir delikanlıdır ve onun babasıyla birlikte bir hac yolculuğuna çıkar. Ve bu hac yolculuğunu e, işte bizim bu üzerinde çalıştığımız e, El Kasidetü Zehebiyye fil Haccetil Mekkiye ve Zavratil Muhammediye isimli kasidesinde aktarmakta. Ee, yine e, Vitriyat dediğimiz kaside de e, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın methü senasıyla alakalıdır. E, yani yapacak olursak İbn Rüşeyd el-Bağdadi, teşekkür ederim hocam.
Değerli hocam, üç dakikanız kaldı değerli hocam.
Son derece sufi karakterli bir insandır. Bazı görüşlerini sadece burada e, paylaşmak istiyorum. E, mesela e, Kabe'ye gittiklerinde e, binit üzerinde olanları meleklerin tokalaşarak karşıladıklarından, yürüyerek gidenleri de sarılarak karşıladıklarından bahseder. Yine Kabe'de e, ziyaret tavafını yaptıkları esnada kendilerinin Allah'ın misafiri olduğundan ve dolayısıyla misafirin ev sahibinden bir şeyler beklediğinden, ondan af beklediğinden bahseder ve Cenab-ı Allah'ın meleklerine nida edip bu kullarımı affettim, günah namına şimdiye kadar ne yazdıysanız hepsini silin e, dediğini e, o heyecanla, o, o hissiyatın verdiği heyecanla biraz da e, böyle mübalağaya kaçan şatahat kabilinden, oradaki hocalarım daha iyi biliyorlar, e, ifadeleri kullandığını görüyoruz. Yine Arafat'ta saç baş dağınık e, e, o insanların o zillet halinde, o uzak yollardan gelmiş, çoluk çocuğu terk etmiş insanların halini Cenab-ı Allah'ın çok beğendiğinden ve meleklerine onlarla övündüğünden ve e, meleklerine şahit olun ki ben bu kullarımı affettim dediğinden bahseder. E, yani bu kasideyi baştan sona okuduğumuzda İbn Rüşeyd sanki bizim elimizden tutup gözyaşları içerisinde bizi Mekke'de, daha sonra da Medine'de e, gezdirmekte ve bize adeta bir hac yaptırmaktadır. E, sonuç olarak şunları e, söylemek istiyorum. Biz bu iki karakteri bugün e, Kabe'ye gittiğimiz zaman görebiliyoruz. Şöyle uzaktan Kabe'yi seyrettiğimiz zaman Hacer-ül Esved'e dokunmak, onu öpmek, mültezeme yaslanıp e, orada e, saatlerce ağlamak için birbirini yaralayan, birbirinin üzerinden geçen, yaralanmayı bile göze alan, sakatlanmayı bile göze alan e, hacılarımız var. Yadırgamıyoruz. O, o anın duygusallığıyla buraya gelmişken ben bunu yapmadan gitmeyeceğim diyor bu insanlar. E, ama aynı şekilde onları uzaktan seyredip ya bu iş böyle olmamalı. Biz buraya bu Kabe'nin Rabbi için geldik. Bu taşı oraya indiren e, Allah için geldik. Bir istikamet kazanmak için geldik, bir yenilenme için geldik şeklinde düşünen mühendis beyinli, filozof beyinli, irdeleyen, inceleyen, hikmet arayan, illet arayan e, insanların olduğunu da biliyoruz. Bu anlamda e, bu iki kesime de Birine Hariri'nin, birine İbn Rüşeyd'in hitap ettiğini söyleyebiliriz. E, hac ve irşat faaliyetlerinde de bu iki kesimin de ihtiyaçlarının dikkate alınması gerektiğini ben düşünüyorum. E, mesela Diyanet İşleri Başkanlığı'nın çıkarttığı Haccı Anlamak kitabının seslendirilmesi, C D'ye aktarılması, hacılara hediye edilmesi, uçakta, otobüste mümkün olan her yerde dinletilmesi ya da bununla alakalı e, akademik çalışmaların e, artırılması iyi olacaktır diye düşünüyorum. Ayrıca bu iki şahsın cevap verdiği bir kitle de vardır. E, bugün e, ben yapacağımı yaptıktan sonra en son artık elden ayaktan kesilince hacca gitmeyi ve sıfırlanmayı düşünüyorum şeklinde niyeti olan insanlara Hariri adeta burada bir parmak sallamaktadır. E, demin bahsettiğim görüşleriyle, yani böyle bir şey olmaz, sen önce kendini tezkiye edeceksin, kendini temizleyeceksin, ondan sonra hacca geleceksin. Burası böyle gelip temizlenme yeri değil, sen kendini temizlemedikten sonra zemzem seni temizlemez. E, diyor Hariri, adeta onlara parmak sallıyor tabiri yerindeyse. İbn Rüşeyd'in de yine aynı şekilde işte efendim oralara gitmeye ne gerek var, onca parayı oraya bırakmaya ne gerek var, işte ülkemizde fakirler varken biz onlara yardım etsek bu paralarla diyenlere de İbn Rüşeyd sanki şöyle demekte. Yani gel kardeşim buraya, gel bak biz geldik, e, ağladık, gözyaşı döktük, e, efendim Cenab-ı Allah bizi bağışladı, burası bir başlangıç yeridir, sen de gel. Belki buraya geldikten sonra dönüşünde o düşündüğün iyiliklerin çok daha fazlasını yapacak bir yumuşak kalbe sahip olabileceksin. Çünkü burası öyle bir şeydir. Hakikaten e, gidip gördüğümüzde de o, o şeyi yaşayanlar, tecrübeyi yaşayanlar bilir. Çok şeyi değiştirir. Çünkü orada e, bizim bildiğimiz, duyduğumuz şeyler aynel yakin, hakkal yakin karşımızda temessül ediyor. Hazreti Peygamber'in gezdiği yerleri görüyoruz, evini görüyoruz. Kabe'yi görüyoruz, Hazreti İbrahim'in ayak izini görüyoruz, Hazreti Ebubekir'in, Hazreti Ömer'in kabirlerini görüyoruz, onların dolaştığı yerleri dolaşıyoruz. Bu insanda çok büyük bir devinim oluşturuyor. Ee, tabir yerindeyse İbn Rüşeyd'in de aslında haklılık payı yok değil. Dolayısıyla bu ikisinin görüşlerinin de e, irşat faaliyetlerinde e, biraz daha profesyonel anlamda kullanılabilmesi gerektiğini, E, irşat pozisyonunda olanların her iki kesimin ihtiyaçlarına da karşılık verebilecek şekilde e, donanımlı olmaları gerektiğini ifade ederek sözlerime son veriyorum. Sabırla dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkese saygılar, selamlar sunuyorum.
Bizler teşekkür ediyoruz değerli hocam.